Ördeğimiz sana yer kaldı mı bakalım havuzda? Var, kalmış. Evet. Botumuzu koyalım. Yiğizi'nin en sevdiği bu değil mi?
Evet.
Yiğizi bunu da çok seviyor. Deniz sen istersen içine gir, burayı ayarla birazcık. Orada sıkışıklık oldu biraz. Trafik sıkıştı.
Ve ben kaldım.
Ve sen kaldın. Aa, burada köpeğimiz kaldı. Bunu da alalım. Yiğizi'nin arkadaşı. Köpeğimizi de böyle koydum. Sen onu düzenlersin. Oo Deniz dikkatli ol, düşersin. <laughs> Düşsen bile yer yok. Baksana suya düşemezsin artık. Bak şurası çok sıkıştı. Yavaş bak düştün suya. Tüh, yandın. Aa çok güzel Deniz. Harika bir oyun yapabiliriz onunla. Ay Deniz'i kaybettim. Deniz bulamıyorum. Arkada mı acaba? Bakalım. Deniz neredesin? Bak bak buraya mı saklandın? Seni arıyordum ben de neredesin diye. Dondurmaya hiç bakmadın. Deniz erimeyen dondurma baksana.
Bana bakın.
Keyfin yerinde. Al bakalım. Şöyle ayarladık. Evet artık kalmadı yer.
Bakın.
Çok az bir yer kaldı.
Anne bak.
Ay Deniz dikkatli ol. O çok güzel bunun oynaması.
<laughs>
Bunun üzerine oturabilir misin?
Herhalde.
Bakalım. Aa evet yüzülebilir aslında Deniz, değil mi?
Evet.
Batmıyor. Burada kimler var? Ördeğimiz burada, köpeğimiz. Ay kaplumbağamız. Deniz kaplumbağaya baksana bir. O da yalnız kalmış. <laughs> Aa Yiğit'in oyuncağına bindin. Hadi bakalım. Üstlerinden gidebilecek misin bakalım Deniz? Hadi denemeye çalış. Kaç tane? Aa birini de yandın daha ya. Hadi tekrardan dene. İlk önce ona çık. Sonra buraya gel. Çıkamıyorsun Deniz, yandın.
Ben buna ilk önce geleceğim.
<laughs> Tamam hadi ördekten kaplumbağaya git. Tamam. Hadi Deniz, yoruldun mu? Ayağa kalkabilir. Yardım edersen ama olmaz. Hile olur. Hadi bakalım şimdi kaplumbağaya yavaşça ama. Olmuyor maalesef. <laughs> Yoruldun bence sen.